Swara? Hadi kızım, eğer toplandıysan hemen aşağı in olur mu? Bayan Kalpana hala seni bekliyor.
Bugün ne olursa olsun Swara'ya gerçeği söylemem gerek.
Dinle, söylesene bana. Oraya gitme teklifini çok çabuk kabul ettin sen. Cidden gitmek istiyor musun yoksa herkes istedi diye mi kabul ediyorsun? Bunu, bunu istiyor musun?
Tabii ki anne. Sonuçta iyi bir amaç için gidiyorum. Çok mutluyum.
Swara, sana çok önemli bir şey söylemeliyim.
Ona ne söylemek istiyorsun yine? Bu, bu kızların işleri de bir türlü bitmek bilmiyor. Neden nefes nefesesin sen öyle? Sana kaç kere yavaş yürümeni, adımlarını tek tek atmanı söyledim. İçinde can taşıyorsun sen kızım. Bu kıza da bir türlü laf anlatamıyorum. Bu, bu kızla konuşmanın hiç faydası yok. Sen hemen bavulu alıp aşağı getir olur mu? Çabuk gel Swara.
Swara, iki dakika. İki dakika konuşalım. Önemli bir şey söylemeliyim lütfen.
Tamam söyle.
Swara.
Evet yenge.
Kızım, yiyecek bir şey aldın mı? Dışarıda yağmur yağıyor. Dışarıda yiyemezsin biliyorsun değil mi?
Evet yenge biliyorum. Uttara bana yiyecek bir şeyler hazırlıyor.
Peki bu iyi. İnelim mi?
Tamam.
Öyle olmaz yenge, olmaz. Beni de yanında götür. Ben de geleyim.
<laughs> Hadi.
Hadi.
Gidelim.
Pekala, biz çıkalım. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Tamam tamam. Sağ salim gidip dönün. Hı?
Ragini bana bir şey söyleyecektin.
Evet Swara. Ama yalnız konuşmak istemiştim.
Ragini, ne konuşacaksan sonra konuşursun. Swara geç kalıyor. Bırak onu, tamam mı?
Aa, evet yenge. Aa, Ragini oraya gidince ararım. Konuşuruz tamam mı?
A durun Swara. Swara? Bak kızım, senin için en sevdiğin tatlıdan koydum. Senin için yapmıştım bunu. Bunu çok sevdiğini bildiğimden yapmıştım ben. Al bakalım. Yolda, yolda yersin artık ha? Nasıl olduğunu arayıp söyle. Tamam mı? Ve kendine dikkat et. Hemen de geri dön, olur mu? Hı?
<laughs> Peki.
Hadi.
Sujata?
Evet abla.
Sujata, bilmiyor musun? Biri giderken onu böyle durdurmaman gerekiyor. Bu uğursuzluk. Umarım onlardan hiçbir kötü haber almayız.
Yo, yo abla. Öyle bir şey olmaz.